Evet, yine harika ve sıra dışı bir yerdeyiz. Ee, dün sizlere önceki gün Artvin'i göstermiştik. Bir de tabii Artvin e, şehir merkezinin yanı sıra e, çok değişik yapılara sahip, değişik doğal alanlara sahip bir il. Bakın burası da Ardanuç ilçemizde bulunan Cehennem Deresi Kanyonu'nun iç kısmı. Değerli heykeltıraşımız Süleyman Bey ile beraberiz. Cehennem Deresi Kanyonu'nu keşfediyoruz değil mi abi?
Evet, birlikte keşfediyoruz Hakan'cığım.
<laughs> Birlikte keşfediyoruz. Ee, daha önce buradan aşağıya biraz inmeyi denemiştim abi. Yakın şuralara kadar ama.
Ben de senin sayende burasını öğrenmiş oldum.
<laughs> Çok güzel.
Bak Artvinliyim, ilk defa buradan haberdar oldum.
Evet, birçok Artvinli burayı bilmez zaten. Ee, genelde kanyonu abi üst tarafını biliyorlar ama e, bu, bu alanı kimseler bilmiyor.
Evet. Ben böyle bir e, mağara olduğundan haberdar değilim.
Evet. Evet.
<laughs> Sayende <laughs> çok güzelmiş.
Na- nasıl nasıl buldun abi? <laughs> Sen beni çek, ben seni çekeyim.
Çok çok güzelmiş, egzotikmiş aynı zamanda.
Değil mi? Etkileyici mi abi? Bir sanatçı gözüyle mesela buraya bakınca.
Çok etkileyici. Yani buranın e, milyon yıllık bir geçmiş olduğunu düşünürsek muazzam bir yapı.
Değil mi? Evet.
<laughs> Süper.
Evet.
Lütfen bozmayalım.
Yani evet. Biraz bozmuşlar ama umarım bundan daha öteye gidilmez de sadece
<laughs> Umarım böyle kalır.
böyle kalır ve
Turizme de kazandırılsın tabii ki.
hatta e, şuralardan değil mi? Şimdi az önce geldiğimizde konuşuyorduk. Bir geçiş geçiş noktaları falan olsa.
Evet, yol.
Bu arada orada taşın arkasında abi siyah bir şey gördüm ben.
Evet ama
Sen de gördün mü?
evet ben de gördüm.
Ne abi o?
Bilmiyorum, bakmak lazım ama tabii ki Hakan'cığım oraya geçemeyeceğiz muhtemelen.
Ama geçemeyiz ama
Muhtemelen geçemeyeceğiz.
böyle şuraları da göstermek istiyorum. Bakınız.
Bu kadar olmasa bile bunun bir kardeşi var Mersin'de. Cennet Cehennem mağaraları ama tabii ki onun yapısı biraz daha farklı.
Evet.
Ama küçük kardeş diyebiliriz buraya.
Evet. Ama tabii bu Cehennem Deresi Kanyonu abi aslında e, sadece bu alan olarak biliniyor ama değil aslında. Yani o yol boyu komple bir kanyon burası.
Evet, komple. Komple bir kanyon.
Çok büyük büyük bir kanyon. Hatta e, bir iddia tabii, yani kimsenin ölçtüğü de yoktur ama şey diyorlar hani dünyadaki sayılı büyük kanyonlardan. Hatta ikinci ve üçüncü olduğu şeklinde bilgiler var ama ne kadar doğru tabii onu bilmiyoruz.
Evet.
Evet, böyle bir yer. Şöyle.
Hakan'cığım teşekkür ediyoruz. Bize, daha doğrusu bana burayı kazandırdığın için.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Keyifli bir gezi oldu benim için de. Bir kez daha. Evet. Buradan yavaş yavaş çıkabiliriz. Sayfamıza koyacağız. Ee, takipte kalın.
Takip edelim mi?
<laughs> Ama buralara geldiğinizde tabii dikkat edin. Yani yukarıdan tepenize taş kaya düşebilir.
Kafamıza taş düşmemesine dikkat ediyoruz.
Düşmemesini temenni ediyoruz ve dikkat ediyoruz tabii. Evet.